Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Uzun süredir akvaryumumuzun videosunu çekmiyorduk. Şimdi aylar sonra akvaryumu göstermek istedim sizlere. Bu şekilde işte otlarımız vardı içeride. Büyüyen bitkilerimiz. O büyüyen bitkileri budadık. Böyle dımdızlak kaldılar. Sol tarafta ve sağ tarafta komple bitkiler vardı. Onların hepsini çıkarttık. İçeride şu an zebra sayımız fazla biraz. Zebra, lepistes, molly bunlar bulunmakta. Bakın kendi ürettiğim moliler var. Ufak olanlar bizim kendi üretimimiz. Onları almadık. Burada doğup büyüyen yavrular. Onun dışında lepistes yavrularımız var. Şu an kameraya onlar yansıyor mu bilmiyorum ama lepistes yavrularımızın da hepsi burada doğup büyüyen yavrular. Ot sayısı azaldığı için bitki sayısı, ot diyorum sürekli. Bitki sayısı da azaldığı için, yani bitkileri kestiğimiz için şu an doğum olursa sıkıntılı olabilir. Diğer balıklar, diğer lepistesler yavruları yiyebilir ama biraz hızlı büyüyen bitkiler bunlar. Onlar büyüdükten sonra artık doğum işlemleri sıkıntısız devam edecektir. Böyle iki tane hayalet balığımız var içeride. Bunlar gözüküyor mu bilmiyorum. Şu an ben çekiyorum ama tam kayanın ucunda. Tam dümdüz bakarsanız ortalayıp uçta iki tane böyle değişik balığımız var. Onların ismini unuttum. Ben onları aldığım belki 5-6 ay oldu. Onlar canavar gibi yani. Çok balık geldi geçti. Ölenler oldu, kalanlar oldu ama onlara maşallah hiçbir şey olmadı. Bunu birebir görmenizi çok isterim. Net görmenizi isterim. Şu an gözüküyordur inşallah. Ya böyle içi gözüken şeffaf balıklar, kemikleri, yani baktığımda arka tarafı görebiliyorsun. Öyle değişik. Bu balığımız sürekli kayanın altına girmeye çalışıyor. Hiç buradan çıkmıyor. Sürekli burada. Bunun ismini unuttum. Bunu da aldığımız 5-6 ay oldu. Bundan iki tane almıştım. Bir tanesi öldü. Bir tanesi bu yaşıyor. Ama böyle enteresan şekilde kayanın altında durma isteği var sürekli hayvanda. Bunun sebebini bilmiyorum. Camı biraz silmek lazım ya. Evet, şu aletimiz var burada bizim. Bununla beraber bir film yapacağım şimdi. Onu bir ayırmam lazım önce. Onu böyle koyup böyle yaptığımızda şuralar falan biraz temizlenmesi lazım. Eyvah, camı bu niye böyle oldu? Camı çizdi mi bu? Yok, çizmemiş, dışarıda süngerin izi kalıyor. Önemli değil. Şöyle güzel bir temizliğini yapalım. Bayağıdır camı da silmiyorduk. Akvaryumumuzda balıklar mutlu. 325 litrelik bir tank bu. Çok eski videolardan bahsetmiştik bunlardan ama onları izleyen şu an var mıdır bilmiyorum. Bulursun. Nerede katil salyangoz? Öyle bir salyangoz sorunumuz var ki her yerde salyangoz vardı. Bakın şu an şu hortumun ucunda iki tane var. Onlar benim canımı okudu. En son Çağrı'ya gittim, sordum Pet Shop'ta. Nerede az önce gördüm ben ya. Katil salyangoz verdi bize iki tane. Bakın bir tanesi burada arkada. Şu katil salyangozlar. Sen abicim dedi onu at. O dedi gerisinin icabına bakar. Aa, buradan da güzel gözüküyormuş ha. Şuradan şöyle gösterelim.
Şu katil salyangoz da bu. Net gösteriyorum bilmiyorum. Zaten şu an bir tanesini yemekle meşgul galiba. Yiyecek. Tankımız bu şekilde devam ediyor. Yeni bir filtre aldık. Büyük bir filtre. O filtreyi de göstereyim hemen. Bu X Large Pro, XL Pro 1000 litreye kadar su devir daimi yapan çok güzel bir makine. Kutusu da burada. Çok memnunum. İlk defa böyle büyük bir filtre aldım. Normalde pipo filtreler vardı bende hep. Yani çok güçlü olduğu söylenemez o pipoların. Onlarla idare ediyorduk ama böyle bir filtre hepsinden güzel. Elimizi de böyle soktuk ama şu suyu kirleten ana etkenlerden biri bu yeşil yosunlar. Bunlara dikkat etmek lazım. Şöyle bir tane ortaya kaya aldık, taş aldık güzel. Taşın altı da işte belirttiğim gibi bu balık buradan çıkmıyor. O da kendine o ev yaptı. Öyle bir durum söz konusu. Hop, nereye gittin? Yani hiç saymadım ama şu an içeride kaç tane balık vardır hiç bilmiyorum ya, yalan olmasın ama 50 tane balık, 50-60 tane balık vardır rahat. Yani büyük, daha büyük, daha güzel bir tanka geçmek istiyorum. Daha güzel derken bu tankımızdan da memnunuz ama daha böyle geniş, burada böyle boydan boya sol taraftan sağ tarafa kaplayacak şekilde 4-4,5 metre burası soldan sağa. Buraya bir 3 metre enin genişliğinde, 3 metreye işte 70-70 ve 80-80, yani öyle bir tank ya yaptıracağız artık ya alacağız, bir yerden bulacağız. Araştırıyorum, araştırmalarım devam ediyor. İşte bakalım bulursak ikinci el alacağız, bulamazsak yaptıracağız veya hazır olanlardan alacağım. Birkaç tane İstanbul'da firma buldum. Onlarla görüştüm. İki yoldan biri olacak artık. Bakalım. Şurada bir tane iskeletor korsan kafamız var. Altta çöpçülerimiz mesaide temizlikle uğraşıyorlar. Tankımızın son hali bu. En kısa zamanda daha geniş, daha büyük bir tanka geçeceğiz. Geçtikten sonra daha güzel videolar çekebileceğimi düşünüyorum. Şimdi bir de bunun suyun içine durma özelliği var, girme özelliği var bu kameranın. Şimdi su altı çekimi yapacağım. Suyun içine sokacağım. Bakalım suyun içinde nasıl görüntüler elde edeceğiz, nasıl sonuç verecek. Hadi bakalım oraya geçelim.
Kameramızı suyun içinden çıkarttık. Güzel bir görüntü elde ettik diye düşünüyorum. Ben dışarıdan gördüğümde gayet güzeldi. Bakalım videoda o şekilde yansıyacak mı? Değerli arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Videomuzu izleyen herkese teşekkür ederiz. Lepistesler, moliler, ondan sonra neler vardı bizde? Zebralar, tül zebralar. Hepsini çöpçüler elimizden geldiğince göstermeye çalıştık. Ayrıca salyangozlar, katil salyangozlar. Buraya kadar izleyen arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. İnşallah başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.